Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, yine ben geldim ve kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Şimdi bu mum niye diye soracak olursan, şimdi bak, Güneş Aslan olanlar fal yorumu yaparken bir tane mum ışığı yakarlarsa daha doğru yorumlar yapabilirlermiş. Ben de bunu merak ettim. Bir denemek için bir tane getirdim. Burada bir mum yaktım. Dur bakalım. Şunu bir kenara koyalım. Hadi bakalım bir odaklanalım. Şöyle yapayım, sizde ateş de ne güzel yanıyor. Evet, haydi bakalım. Hemen bakalım fincanımıza. Sıkıntılarımız var ama biraz daha böyle yoğun bir şekilde aslında geçmeye başlıyor sıkıntılar. Hemen buradan güzel bir ay doğmuş ve bak burada ay doğmuş ama ay onun üzerinde büyük bir balık var, tamam mı? Ve bu balığın üzerinde 1, 2, 3, 4 kişi var. Bak siz 4 kardeş misiniz? Siz ya 4 kardeşsiniz ya da böyle bu paylaşılacak olan bu bence bir miras. Ya da böyle bir para, mal, mülk gibi bir şey var ama 4 kişi arasında paylaşılacak. Şimdi bak 4 kişi şöyle olabilir. İşte anneniz, annenizin kardeşleri ama tabii ki buradan siz de bir şey alacağınıza göre anneniz alacaktır. Siz de ondan alacaksınız. O şekilde olabilir. Ya da siz 4 kardeşsinizdir. O şekilde olabilir. Güzel bir aydınlık. Etrafın tertemiz böyle bak, görüyor musun? Etrafın güzel bir koruma altına alınmışsın aslında. Korunuyorsun. Hemen böyle güzel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bir sürü gidecek olduğun yolların var. İnşallah yollarının hepsi de açık çıkmış. Yol kapıların açık. Biraz dedikodu yoğunluğu var. Böyle iki tane, şimdi iki aile, iki hane, iki hanenin böyle problemli olduğunu, orada böyle tartışmaların, kavgalar gibi durumların olduğunu, hatta oradaki insanların biraz böyle ayrılma süreçleri gibi süreçlere geldiklerini duyabilirsin. Sanki bu iki farklı aile. Hani bir tanesi akrabandır, bir tanesi konu komşudur, onun gibi. Konu komşu öyle diyor. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Çok dedikodular var gene. Şimdi burada minik bir kuş çıkmış, gördün mü? Şey gibi böyle minik bir deve kuşu gibi. Kısmet var, gidecek olduğun yolların bir tanesinde üçüncü kez pardon 2, 4, 5. kez gidecek olduğun yol artık her hangisi ise. O gidecek olduğun yolun sonunda sana bir kısmet var. Orada <coughs> hiç ummadığın bir şekilde bir teklif alabilirsin. Belki bu bir iş teklifi olabilir. Burada bir ok var, gördün mü? Ok sanki bak bu tarafı gösteriyor gibi. Böyle bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafta ne var diye bakalım. Bu tarafta yine bir yol var. Yol tam böyle orta yerinden ayrılıyor. Sonrasında tekrar devam eden bir yol var. Hani böyle şöyle bir durum olabilir bu. Şimdi bir dönem, hatta burada 4 rakamı var, görüyor musun? 4 vakit önce olabilir bu.
Bir dönem bir yerlere belki böyle bir başvurular yaptın ama böyle olumlu sonuç gelmedi. Hani böyle gitmedi, ilerlemedi. Şu anda yeniden gündeme gelip hızlı bir şekilde ilerleyecek gibi görünüyor. Evet, temiz bir aydınlık. Önümüzdeki günlerde daha rahat süreçlere giriyorsun. Zaten sıkıntıların yavaş yavaş da gitmeye başlıyor. <clears throat> Burada bir göz çıkmış, böyle resmen oyulmuş bir göz. Evet, böyle resmen oyulmuş bir göz. Şurada birbirine sarılmış iki kişi var. Görüyor musun? Bak kavuşmuşlar bunlar. Kavuşmuşlar bak, tam böyle arkalarında büyük bir tavus kuşu çıkmış, onlara dönmüş, onlara bakıyor gibi. Onların yolları var, açık yolları da. Burada bir atın sırtına binmiş bir cengaver gördüm. <laughs> Bakar mısın bak, atın sırtına binmiş, atın kuyruğuna bak, atın sırtına binmiş. At kafasını çevirmiş ona bakıyor yani nereye gidiyoruz der gibi. Evet, dileklerin varsa dileklerin gerçek olacak. Burada şey çıkmış böyle, hani böyle uzun tüylü Ankara keçileri olur ya, bak onun gibi bir keçi. Çok böyle hayatında çok güzel biri var, tamam, böyle tip olarak falan böyle güzel, hani karakteri güzel, huyu suyu güzel ama inatçı. İnatçı, böyle sürekli inatlaştığın ama çok sevdiğin, çok böyle ne bileyim çok böyle tatlıştır ama çok inatçıdır. Böyle biri var hayatında. Bu senin annen bile olabilir, sevgilin bile olabilir. Burada bir horoz çıkmış ve gördün mü topuklu bir çizme giymiş. Ne demek? Horoz büyük ses getirecek, haberler ses getirecek işlerle alakalı bir durumdur. Ve burada ayakkabı çıktığına göre demek ki atmak istediğin adımlarla ilgili olumlu haberler, olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. O beklediğin, istediğin adımları atacaksın. Bak bir kere gördün mü kuşun kanatlarını? Müjdeli bir haber geliyor sana. Önünde aydınlık bir kapı açılıyor. Burada bir yol, bir şöyle kapının üzerinde birisi var. Bak görüyor musun? Şurada bir bayan var. Uzun bir elbise giymiş. Şimdi bu ne biliyor musun? Bak bu gelinlik giymiş bir bayan. Evet, gelinlik giymiş ve bekliyor, tamam mı? Burada ne olabilir? Şimdi bu gelinlik giymiş. Belki böyle eşinden ayrılmıştır ya da böyle yani düğünü olmadan ayrılmış birisi olabilir bu. Yalnız biraz beddua ediyor gibi, bakar mısın? Kollarını kaldırmış böyle. Biraz beddua ediyor gibi çünkü arkasında bir yılan onun kulağına fısıldıyor. Yani böyle bir, hani bu siz de olabilirsiniz. Evet, böyle tam düğününüz olacağı sırada böyle bir durumlar olmuştur. Yarı yolda kalmışsındır. Yarı yolda kalmak kimin hoşuna gider değil mi yani? Belki böyle beddua eden birisi olabilir. Ay bilemedim işte. <laughs> Üç vakte kadar da aydınlıklar. Kafanda soru işaretleri. Burada iki tane birleşmiş yüzük, bir tane köklenmiş büyük bir ağaç var. İnşallah evet dileklerin kabul olacak diyor. Şimdi bu gelinlik olayıyla ilgili belki sen bunu biliyorsun ya da böyle bir şey duyacak da olabilirsin.
Evet, sıkıntılarımız geçecek inşallah. Az kalmış gibi görünüyor burada da bakarsan. Burada bir S harfi var, C harfi var. Dur bakalım. Şöyle bir süzdürelim de. Evet. Evet. Hane içerisinde bak iki tane haber. Haneye iki tane haber gelmiş. Bunlar güzel haberler gibi görünüyor. Hane içerisinde büyükçe bir kuş var. Demek ki güzel, büyük, müjdeli bir haber. Burada bir şeylerle uğraşan birileri var. Sanki bak böyle bahçe çapalıyor gibi, görüyor musun? Bak sonra burada şey var, vinç gibi. Hani vinç oluyor ya. Onun gibi bir şeyler var. Burada bu iki kişi, hatta üç kişi burada toprağın altında bir şey var. Eğilmişler, ona bakıyorlar gibi. Bak bunun elinde kazma var. Burada bir kadın var böyle iyice eğilmiş. Şurada bir adam var iyice eğilmiş. Burada bir çukur var. O çukurun içine bakıyorlar gibi. Neyse acaba bu böyle. Böyle bir şeyler kazıyorlar, oralara bakıyorlar gibi. Hatta şurada bir iki kişi var, minik bir böyle kıvrım kıvrım bir yılan yakalamışlar. Etrafta biraz laflar, sözler var, dedikodu yoğunluğu var. Şurada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Yani biriyle ilgili ettiği duaları var. Burada güzel bir balık çıkmış. Kısmetlerin, güzel kısmetlerin var. 5 vakit içerisinde, 3 vakit içerisinde N harfli biriyle telefon görüşmesi yapacaksın. Adında soyadında N harfi olan biri olabilir bu. Şuradan güzel bir aydınlanma geliyor. Hanene doğru yönelmiş. <coughs> Bak görüyor musun? Şu ikisi el ele tutuşmuş. Şu önden yürüyor. Birileri geliyor hanene. İşte 5 ya da 4 vakit içerisinde olanlar. Ayın 13'ü gibi diyor. 13'ü gibi, 23'ü gibi diyor sanki bana böyle. Ş harfi birinden haber alacaksın. Ş, A ve H harfleri var adının içinde. Güçlü birisi, evet güçlü birisi. Ondan bir haber geliyor sana. Yani böyle hani numaramı nereden buldu, bana nasıl ulaştı falan gibi seni şaşırtabilir. Yani gerçekten şaşıracaksın. Hani böyle <coughs> bayağı bir zaman geçmiş, hani bu kişi şu anda hayatında olan biri değil, bayağı bir geçmişinden gelen birisi olabilir. Hatta telefon numaranı bulduğuna falan şaşıracaksın ama sesinden de hemen tanıyacaksın. Çok güzel bir telefon görüşmesi geçecek aranızda. Burada bir karga çıkmış. Bak görüyor musun? Burada minik bir şey var. Onu oradan almaya çalışıyor. Burada bir karınca çıkmış. Maddi bolluk, bereket geliyor.
Burada bir şeylerle uğraşan birileri var. Bak 3-4 kişi. Biraz laflar, sözler var. Çok önemli. Çok önemsiz yani. Çok önemli olmayan laflar, sözler. Yalnız üzerinde gözler var. Dikkat et. Birileri sürekli seni gözlüyor, izliyor olabilir. Burada evet küçük ama çok güçlü birisi var. Hani bir sürü yükü tek başına kaldıran birisi gibi görünüyor. Koca bir balık. Bak görüyor musun? Yaza doğru falan kocaman bir kısmet yakalayacaksın. Çok iyi gelecek sana. Balıklar, bolluk, bereket güzel çıkmış yani. Bolluğun bereketin artıyor. Her yerden gelecek güzel kısmetlerim var. Evet, hadi bakalım. Bir de şöyle. Dur şunu şuraya koyacağım. Şu kartlarımıza bir bakalım. Evet, şimdi böyle diyor ki aslında diyor maneviyatın yüksek ve gerçekten güzel, çok da güzel destekler alacaksın. Hayatına düzen getiriyorsun. Kendini daha güvende hissedeceğin bir zamanın içerisindesin. Hayatında çok hızlı bir şekilde değişimler olmaya başlıyor. Mesela bu kaotik durumlarla ilgili. Mesela insanlarla ilgili çok fedakarlıklar yapıyorsundur bununla ilgili. Artık kendinden ödün vermemeyi öğreneceksin belki de. İlahi sistem tarafından diyor ki sana korunuyorsun. Bir özgürleşme sürecine gireceksin. Burada diyor ki dikkatli ol. Aklın biraz karışabilir. Hani yaşadığın, yaşayacağın şeyler aklını karıştırabilir. Evet, bir büyüme sürecinin içerisindesin. Sosyal çevren de büyüyecek bir taraftan. Kendini aşırı derecede duygusal hissedebilirsin bu süreçte. Evet, gizli düşmanların var, dikkatli ol. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Daha şanslı bir şekilde ilerleyeceksin. Gizli düşmanların var ama şimdi bunlarla ilgili çözüm yolları da gelecek. Kim bunlar, kimdir, hangileridir, bunların hepsini keşfedeceksin diyor. Duygusal olarak biraz yorulmuş gibi görünüyorsun ama güçleneceksin. Merak etme. Patronlarla ilgili diyor askıda kalan mevzular tekrar gündeme gelebilir. Adalet konularıyla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Belki bir mahkeme süreçlerine girişeceksin. Ve artık karar aşamasına geliyorsun bir konuda. Hayatınla ilgili bir farklılık, aşk konusuyla ilgili, hayatına girecek insanla ilgili bir farklılık istiyorsun. Hanende biraz huzursuzluklar, biraz tartışmalar var. Ama sezgilerine odaklan diyor. Sezgilerin, rüyaların çok güçlü olacak, sana yol gösterecek diyor. Kavgalardan, tartışmalardan uzak dur. Aslında güzel bir sürece gireceksin ama az bir zaman var gibi görünüyor diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.